Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben bu videoyu İstanbul Havalimanı'nda açacaktım size fakat şu an Bangkok Havalimanı'ndayım ve şu an kimsenin benden haberi yok. Beni karşılayacak arkadaşlarım, şu an ben Phuket'e gidiyorum. Thailand Phuket'e gidiyorum. Oradaki arkadaşlarımın şu an nerede olduğumdan haberi yok. Orada olmam gerekiyordu ve bana ulaşamıyorlar. Ailem nerede olduğumu bilmiyor. Olay şöyle başladı. Normalde benim yanımda bir arkadaşım olacaktı. Son dakika limanından ayrılmak zorunda kaldı. Benim de hayatımda en korktuğum şeylerden biri tek seyahat etmek, tek uçağa binmek. Ve yükseklik korkum var. Benim hayatımdaki bazı gelişmelerden dolayı ben bir şeylere cesaret etmeye başladım. Askerlik ve benzeri şeyler yüzünden aslında iyi yönde etkiledi. Yani ben cesaret etmeyeceğim şeylere cesaret etmeye başladım. İstanbul'daki uçuşumuz rötar yediği için Bangkok'ta ben 4 saat rötar yedim. Ve Phuket'e transfer yapacak kişi sayısı 5 kişiymiş. Bu 5 kişi de birbirinden ayrıldığı için ben ne yapacağımı şaşırdım orada. Heyecan yapmaya başladım. Dedim herhalde Bangkok'ta kalıyorum. Telefonum, kimseye ulaşamıyorum. Bir tane Türk buldum. Keşke bulmasaydım. Türk Türk'ü gurbette şey yaparmış şeyini buradan anlıyorum. Abi beni havalimanının çok farklı bir yerine götürdü. Ve ya orada transferle alakalı hiçbir şey yok. Benim pasaporttan geçmem gerekiyormuş. Orada sormam gerekiyormuş falan filan. Alakasız bir yere götürdü. Bu 5 kişiyi zaten buradaki görevliler arıyormuş. Telaşlı telaşlı bir tane Taylandlı çocuk buldu beni. Gel buraya falan filan. Normalde benim valizim de Phuket'e gidecekti. Bu da gitmedi. Valizim de burada. Şu an 4 saat burada bekleyip Phuket'e transferle ulaşıp orada paramı değiştireceğim. Bahta çevireceğim. Ondan sonra sim kartı alıp arkadaşlarıma ulaşıp asıl videonun konusu olan Tayland'daki evimizi size göstereceğim. Böyle villalar kenti gibi bir yer varmış. Orada bir ev tuttuk ve bunun size masraflarından, aylık ne kadar para ödediğimden falan bahsedeceğim. Evin nasıl olduğundan, evin içinde kertenkeleler falan geziyormuş. Bahçede yılan falan varmış. Nasıl bir konuma sahip olduğundan falan filan böyle vlog tarzında bir video çekeceğim. İnşallah takside dolandırılmam. 1000 bahtı geçmemesi gerekiyormuş. Adamla onu falan konuşacağım. Konuşabilirsek tabii. Onları falan gösteririm size. Ondan sonra eve geçeceğim. Orada görüşmek üzere. İnşallah size telaşımı, endişemi anlatabilmişimdir. Ama bundan sonra yurt dışında içerikler gelecek. Çünkü ilk seferin aslında biraz da böyle kötü olması benim için daha iyi oldu. Bana biraz daha motivasyon ve cesaret yüklüyor. Ya keyif alıyorum şu an korkuyla beraber. Biraz götüm tutuştu tabii. Yani bu videoda olduğum kadar rahat değildim. 2 saattir koşturuyorum oraya buraya. Ve sırtımdaki çanta insan boyutunda. Şöyle göstereyim size.
Böyle havalimanında takılıyorum şu an. Yani şu an tek bildiğim bilgi 11.55'te burada şeyi de almıyorlar. Hani Bangkok Airlines şeyi de almıyor. Valizini almıyor. Yarım saat önce valizimi alacakmış. İnşallah doğru anlamışımdır. İnşallah buradan kurtulurum. Arkadaşlarım yanına giderim. Aileme haber veririm. Günlük atacağım burada videoları. Veyahut da 2 günde bir falan Tayland'da video içeriği size ulaşacaktır diye umut ediyorum. Şimdi buradan kapatıyorum. Evde görüşürüz ve takside. Bangkok, Thailand uçağına bindim. Burası otobüs gibi. Zaten bu videoyu buradan çıkarsam paylaşabileceğim. Şu an buradan simimi değiştiriyorum. Kendi numaram olacak büyük ihtimal. Buradan gününe göre seçiyorsun. Baht alıyorlar. Kameradan fazla utanıyorlar bu arada. Arkadaşlar şu an indim. Taksiye bineceğim. Zaten burada olay sim kartı ve taksi. Direkt bekliyorlar böyle. Yeah, Rawai. How much? Rawai.
1000 baht.
Ha, okay. Okay.
Hello. Hello.
Burada parayı direkt aldılar. 1000 baht olarak. İnşallah dolandırılmamışımdır. Taksi 2 dakikaya gelecek falan dedi ama bilmiyorum. Zaten binersem dolandırılmamışımdır herhalde. Ama bir tık dolandırılmışım gibi hissettim yani şu an. Şu an taksiye bindim. Konumu söyleyeceğim. Taksiler bayağı böyle değişik aslında, lüks. Direksiyon sağda. Rawai K A Villa. 1 hour.
Yeah, no.
Wow. İyi. Ben kapatıyorum. Bundan sonra gerçek içeriğimiz olan evimizi göstereceğim size. Fiyatlarından bahsederiz. Evin içindeki kertenkeleleri bulursak onlara biraz bakarız. Şimdilik buradan görüşürüz. Bir saat tekrar yoldayım ben.
Burada mı?
<laughs> Nasıl yanlış yere bakıyor bir de nereye gidiyor?
Şuraya girecektim.
Oo Niko Bey.
<laughs> Merhabalar. Nasılsınız?
Hoş geldin.
Ay.
Gel.
Seni böyle görünce utandım. <laughs> Çubukla görünce.
Nasıl geçti yol?
Yol, bak onu anlatacaktım. Onu şeyde anlatmayayım dedim. Abi Bangkok'ta çıktım mı diye sordun ya.
Evet.
Çıktım dışarı. Çıktım derken daha havalimanının önünde sigara içeceğim böyle bir tane. Bir tane kırmızı saçlı, bir tane mor saçlı erkek geldi, tamam mı? Her yer böyle uyuşturucu kokmaya başladı. Ondan sonra yarısına kadar içtiler. Yarısını benim önüme attılar. Önüme attılar gittiler. Ben dedim bir tufa var herhalde burada. Bu havalimanının önündeyiz.
Evet.
Bir de onların havalimanında hiç kontrol falan yok. Gir çık, gir çık, hiçbir şey yok. Önüme attı. Ben de uzaklaştım, <laughs> tamam mı? Dedim tufa yaptılar herhalde, hemen içeri kaçtım.
Orada serbest ya. Her yerde içip atıyorlar. Direkt açık alanda içebiliyorlar.
Alakasız bence şeyde dolandırıldım da Duty Free'de. 40 dolar tek bir kartona verdim.
Duty Free'de nasıl dolandırılacaksın ya?
40 dolar dediğin kaç para yapıyor? 20, 70, 800, 1000 lira yapıyor.
1000 lira yapıyor.
1000 lira bir kartona verdim. Yani tanesine 100 lira verdim.
Evet. 100 liraya gelmiş oluyor.
Sigaranın. Evet böyle. Hemen mi eve gezelim?
He?
Hemen mi eve gezelim?
Sen nasıl istersen.
Dağınık mı şu an?
Dur.
Evet arkadaşlar, şimdi üzerimi falan değiştirdim. Bir kendime geldim, dinlendim. Şimdi size olduğumuz evi göstereceğim. Hatta öncelikle bir şöyle siteyi gösterelim. Tayland'ı da bir öncesinde gezdim. Sizle en son konuştuktan sonra falan filan. Ya bu tarzda bir site yok. Doğru mu?
Tabii ya bulunduğumuz bölgede var. Burası evet kaliteli güzel biraz.
Bulunduğumuz bölgede de bence bu tarzda bu şekilde güzel bir site yok diye düşünüyorum. <laughs> Şimdi yavaştan eve geçelim. Boş yapmaya başladım ben çünkü.
Şurada çamaşır makinemiz var.
Evet, bu evde 3 tane oda var. Şimdi en son benim odamı göstereceğim. İlk senin odandan başlayalım. O zaman ilk yukarıdan başlayalım.
Tamam hadi.
Burası ne? Ben buraya hiç girmedim.
Burası şey. O korkunç, oraya çok şey yapma. <laughs> Yok bir şey yok burada.
Çamaşırlıklar falan filan. Bir de bir çamaşır makinesi evlerde dışarıda oluyor.
Evet.
Onu göstermedik sizlere. Bu arada böyle bir evde bir haftada bir temizlikçi geliyor. Fiyatını zaten en sonunda bahsedeceğim. Burası yukarıki oda. Burada zaten bir tane oda var.
Burayı hiç kullanmıyorlar.
Buradan ben genel olarak havuza atlıyorum.
Aynen. Bir şey oldu mu birisini atıyoruz falan.
Bunun en güzel yanı
Her yer orman.
yeşillik, yani böyle arkaya dönüyorsun, sağa dönüyorsun, sola dönüyorsun.
Ya ev olmayan yer zaten iki katlı binalar çok, iki katın üzerinde çok bina yok diyecektim, yanımda varmış bir tane.
Nereye dönersen dön böyle tropik orman.
<laughs> Ama ev olmayan her yer orman gibi böyle.
10 katlı.
Herhangi bir yerden böyle bir kaplan çıkabilecekmiş gibi bir hava var. Zaten geldiğimde direkt böyle kertenkelenin büyüğü neydi o?
Bir iguana gibi bir şey.
İguana gibi bir şey vardı yani. Onu da Instagram'a attım. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Niko Aslaner. Şimdi aşağı inelim. Aşağı inmeden önce Can'ın tuvaletini göstereyim. Tuvaletler de bayağı iyi.
Kapa da iguana girmesin. Kusura bakma.
Bu arada evin her yerinde kertenkele var.
Eşyalarım burada.
Ya evin içinde bile var yani. Onları ben gelmeden Can yakalamaya çalışıyormuş da. Herhangi bir yerden bir anda kertenkele fışkırabilir. Hassiktir, senin tuvaletini ben bakmamıştım lan. Senin tuvaletin iyiymiş. Oha. Ben bunu bilmiyordum. Ben de bu odada bir ipnelik var diyordum. Can niye buraya geçti de? Bu sarı kapak ne ya? Çok çirkin.
Bilmiyorum, iğrenç bir tane Hintli sıçmış herhalde oraya. O kadar kötü kokuyor ki Hint kokuyor.
Değiştirselermiş. Evin en kötü şeyi şu kapak, tuvalet kapağı. Sen buna girdin mi hiç? <laughs> Tamam, çıkalım. Can'ın kıyafetleri.
3 tane kıyafetim var. Sen şeyi kilitledin mi?
Neyi? Neyi?
Ya da kapadın mı?
Neyi?
Terası. Yatağımın altından yılan çıkmasın sonra.
Evet. Çıkabilir. Şu kertenkeleleri görürüz inşallah ya bahçede. Burası bizim çalışma masamız. Burada size her gün içerik üreteceğim için bütün malzemelerimi aldım.
Şu anda da yapıyor.
Aynen. Şu an aslında bu videoyu yapıyorum. Bu videonun başındaki videolara koydum. En son bunu koyuyorum. Atıyorum. Burada ışık niye yok? Ha, artık var. Evin her yerinde biraz alkol var. Malum Tayland'dayız. Bu video zaten şu an bugün, şu an çektikten bir saat sonra yükleyeceğim direkt. Çünkü burada önemli bir detay var bu evde. Onu söyleyeyim size. İstanbul'da 1000 Bunu sen bahsetsen daha iyi sanki.
Wi-Fi'de bile en kötü 600 megabit hız alıyorsun ama upload 500, 450-500 inanılmaz yüksek.
Tamam. Aynen. Türkiye'de kaç bu? Yüzlerde.
Yok ne yüzü, çok çok daha aşağıda. Çok çok.
60-70 herhalde.
Onun altında.
Ya ben Türkiye'de size video atmaya çalıştığımda bir 10 saate alıyor. Burada herhalde 1 saat 2 saatte.
Bir saat sürmez bile.
Bir de biraz daha kısa video olacak. Herhalde %100 bir saat sürmez. Şimdi benim odama en son geçeceğiz demiştik.
Burada büyük patron yatıyor.
Aynen.
Büyük patron yokmuş.
O tuvalette.
Taciz et.
<laughs> YouTube videosu çekiyoruz.
Gelin amına koyayım. Geliyorum. Ya dur sikerim ya.
<laughs>
Ya sikerim Burada bak enteresan pembe membe zincir mincir bir şeyler var.
Neyse.
Burada ne dönmüş bilmiyorum.
Bunlar Tayland'a özel fanteziler bunlar. O patronun işleri. Neyse çekmecelere çok bakmayalım.
Evet.
Burası dağınık bir oda. Şimdi benim odama geçelim.
<laughs> Dağınık evet.
Benim odamın çift girişi var. Benim odamın değişik özellikleri var. Çift yatak, çift giriş. <coughs> Buradan kilitlemişim. Evet.
Işığı aç.
Dur bekle bekle girme.
Işığı aç.
Girme.
<laughs> Giriyorum.
Girme.
Giriyorum.
Girme dur.
Giriyorum. Girdim.
Bekle. <laughs> Yok oradan.
<laughs> Bir dakika. Neden bu?
Ne buldun şu an?
Tamam yok bir şey demedim.
Dur.
Tamam hadi. 5 saniye veriyorum sana. 5, 4.
Tamam gel. Ne buldun orada şimdi?
Bir şey bulmadım. Yatak tek başına yatmışsın. Ona üzüldüm.
Evet tek başıma yatıyorum ben. Ne burayı keseceğim bak. Öyle bir şey diyorsun ki. Dur. Evet. Burada çalışma masam var ama asla burada çalışmıyorum. İki kişilik yatağım var. İki tane çıkışım var. Şimdi abi ben uyandığımdaki şu manzaraya bak. Şimdi bak uyanmışım şeyi yapalım.
Kardeşim tuvalete de bilemeyeceğiz ya.
Dur. <laughs> Bak. Oo, timsah. Böyle bir manzara işte. Bakayım kertenkele var mı? Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Video çekiyoruz ya kertenkelelerin hepsi gitmiş.
Hayır hepsi gece geliyor.
Tamam onları videoya koyamayacağım, hemen yükleyeceğim.
Ama editle koyarsın kendine. <laughs> Bizim burası yamuk lan.
Niye öyle olmuş? Dün gece ezmişsiniz.
Ezilmiş. Dün gece <laughs> ezmişsiniz derken.
Ezmişsiniz.
Hallederiz onu. Tak sen tak.
Tamam neyse.
Evet.
Neydi o?
Boxer mı ya?
He.
Gel gel. Burası da benim tuvaletim. Ya bu sarı kapak bende de varmış bu arada.
Sende de var, bendeki daha da sarı. O sarı kapak bir kokuyor.
Neyse onu şey yapmayayım.
Bizden önce...
Evet, böyle bir tuvaletim var. İstersen buradan çıkarım. Hatta seninle birlikte buradan çıkarız.
Tamam.
Burada duş alıyorum. Bence güzel tuvalet. Can'ınki kadar da olmasa da ben Can'ınkini şu an öğrendim. Video kapandıktan sonra biraz moralim bozulacak. Bir şey diyeceğim. Tugay'ın orada da iki tane kapı var. O iki kapı ne?
Evet, hiç bakmadım.
Neyse ona bakarız. Böyle bir tuvaletim, tuvalet diyorum, mutfağımız var. Birleşik salon falan filan. Bence keyifli. Böyle buzdolabı da güzel. Alkoller malkoller bir şeyler var işte. Evet.
Evet arkadaşlar.
Burada da geceleri arkadaşlar alkollü geliyorlar.
Patron burada patron.
Tabii.
Mayo giyme isteği bile duymadan havuza giriyorlar. Ondan sonra her gün barbekü yapıyoruz.
En son ne pişirdin orada?
Ya Taylandlı biri geldi, bir abi. Dedi ki timsah pişirelim falan filan. Sonra biz karşıydık tabii, istemedik. Ondan sonra bahçemiz de böyle yani. Video bu kadardı. Her gün buradan vlog gelecek. Görüşürüz. Ça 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 ça.
Kapasana amına koyayım.
He, ben kapatayım. Evet arkadaşlar, şeyden bahsetmeyi unuttum. Evin ne kadar fiyat olduğundan. Haftada bir temizlik geliyor dedik. Ondan sonra bir aylık fiyatı 100 binden, normalde 100 bindi bu evin fiyatı. Bu 120 bindi.
120 bin.
%50'lik bir indirimimiz vardı bizim Airbnb'de. 65.000 TL civarına geldi. Ya bu sitedeki fiyatların, evlerin fiyatları genellikle 120 bin, 100 bin civarında. Ama böyle Airbnb'de indiriminiz falan varsa 60-65 bin civarına geliyor işte. Bundan da bahsedeyim dedim. Daha farklı evler daha ucuz da olabilir. Daha farklı evler daha da pahalı olabilir. Ona da bakabilirsiniz. Ama Tayland, yani daha birinci günüm, kesinlikle gelip görmeniz gereken bir yer olduğunu düşünüyorum. Ya beachlere gittim. Hani sadece gittik motorla, öylesine bir geçtik. Yarınki vloglarda falan onlar da gelecek. Veyahut da 2 gün sonraki vloglarda onlar da gelecek. Onları da göstereceğim. Tekrardan görüşürüz. Ça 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 ça.